Merhabalar, Sosyal Sanathane'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda farklı ve garip sanat eserlerini yorumlayacağız. Hazırsanız başlayalım. O zaman şimdi isterseniz eserlere geçelim. Hemen yorumlayalım. İlk eserimiz The Lovers, Aşıklar. bin dokuz yüz yirmi sekiz Rene tarafından yapılmış bir eseri görüyorsunuz şu an ekranda.
Hı hı.
Şimdi ben tablo ile ilgili yorumları yapmadan önce, önce sizin bir ilk yorumlarınızı alalım tablo ile alakalı. Sonra da ben detaylara geçeceğim.
Hadi bakalım Berkay. İlk sen mi yap?
Başlayayım mı?
Başla bakalım.
Ee, şimdi burada başlarında bir örtüyle öpüşen bir çift görüyoruz. Burada aslında zannediyorum aşkın gözü kör gibi bir yorum var yani. Birbirine aşık bir çift var ama gözleri başka bir şey görmüyor. Hatta teknik olarak kendilerini bile göremiyorlar. Ben böyle yorumluyorum bu eseri.
Tamam, bayağı yüzeysel oldu. Ya burada önemli olan zaten e, ben ilk baktım.
<laughs> Kardeşim beni niye bozuyorsun yüzeysel diye?
<laughs> Ne oldu?
Ama, ama, ama sanki şey gibi oldu. Sen çok yüzeysel anlattın kardeşim.
Çok kötü anlattın.
Kes baba.
Fırt alayım.
İn lan derinine, hadi in.
Ee, <laughs> Anladın mı? Burada ben ilk baktığımda gördüğümü söylüyorum. E, direkt e, ben de yüzeysel bakacağım ilk önce.
Hı hı.
E, şimdi burada önemli olan kişiler değil. Çünkü kişilerin yüzlerini görmüyoruz. Belli ki bunlar çift ve e, birbirlerini de görmüyorlar bu arada. Ve öpüşüyorlar. Yani aşıklar. Direkt olayı aslında birebir anlatıyor. Birbirlerini görmüyorlar. Ancak bir temas var ama temas da etmiyorlar çünkü yüzlerinde bir e, örtü tarzı bir şey var.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında tam olarak öpüşmüş de olmuyorlar. Yani aslında çok yarıda kalmıştık veya birbirlerini göremiyorlar, tamamlanmıyor. Ben de öyle bir izlenim bırakıyor açıkçası.
Hı hı.
İki tane birey var burada gördüğünüz üzere ve kafalarında çuval var. Birisi çok resmi, kravat, kravatı var. Öpüşüyor gibiler ama tam temas edemiyorlar. Birbirlerini de görmüyorlar. Birbirlerinden aslında çok bağımsızlar, çok birlikte gibi görünmesine rağmen. Arkada mavi tonları var. Bir kolon gözüküyor. Kolon diyebilir miyiz şuna? Şu nedir?
Kolon değil.
Her, her neyse. Tam bir birleşememe görüyorum. Ee, ne istediklerini de aslında bilmiyorlar. Birbirlerine gerçekten sahip olmak istiyorlar mı, istemiyorlar mı? Bence istemiyorlar. Fakat yakın bir temastalar. Aynı zamanda temassızlıktalar. Yani bir ikilem söz konusu.
Ya genelde eserleri yorumlarken o dönemin ahlaki açısında değerlendirmek gerekiyor. Biraz topluma bakış açısında. Burada bence o- tam o dönemi bilmiyorum ama o döneme atıf var. O yüzden e, sanatçı bu şekilde e, aşkı vurgulamış ve ikisinin de başına bir şey geçirmiş ve o şekilde bir birlikteliği burada işaret etmiş.
Sence bir aşk mı yani burada söz konusu?
<clears throat> Tabii ki de yani farklı iki cins var söz konusu olan ve birbirinden kişisel alanlarını ihlal edip çok fazla yakınlar ve tam o pozisyonu almışlar. Ama nasıl bir aşk orası tartışılır zaten, bir tartışma konusu yaratmak istendiği için böyle bir şey yapılmış muhtemelen.
Bence aşk değil. Ee, içgüdüsel bir hareket var burada.
Ben tam anlamıyla bir aşk göremiyorum.
Aslında paralel şeyler söylediniz. Aşağı yukarı doğruydu demek istedikleriniz. Zaten aslında bir sanat eseri de aslında herkesin farklı düşünceleri yansıtmak içindir.
Hı hı.
Burada sanatçı aşkın gözü kördür ağam gibi bir bakış açısıyla yaklaşmaya çalışmış. Burada ek olarak yani sizin söylediğinizin dışında şöyle bir şey var. Burada kişiler de kendilerini görmüyor. Yani kendilerinden uzaklaşmış iki aşık
Hı hı.
Hı hı.
birbirlerine de uzaklar. Yani kendisinden de uzak olduğunu sanatçı burada vurgulamaya çalışmış kişilerin. Kendi içlerindeki bilinmezliği de vurgulamaya çalışmış.
Hı hı.
Böyle hem birbirlerini seviyorlar aslında, öpüşüyorlar ama kendilerini bilmeyen iki kişinin bir aşk tablosu gibi devam etmiş diyebiliriz. İlk tablomuz bu şekildeydi.
Evet.
İkinci tablomuza geçelim o zaman.
Evet.
Ee, Çirkin Düşeş bin beş yüz on üç yılında Quentin Massys tarafından yapılmıştı. Önce bir sizin yorumlarınızı alalım, ardından ben daha detaylı açıklamasını yapacağım.
Ya burada ilk gördüğümüz direkt zaten e, çirkin bir figür veya yaşlı bir figür. Normalin dışında atıyorum burun ve dudak arasındaki boşluk çok fazla. Anatomik olarak da bir bozukluk var gibi. Bir metaforik bir şey var zaten. Bir mesajı anlatmaya çalıştığı belli ve burada düşes olduğu için belli bir tabakayı da aslında direkt açıklıyor. Ama çirkinlik ve e, o belli bir tabaka arasındaki bağlantı metaforik olarak bence anlatılmış olabilir. Ve figür direkt kişiye bakmıyor, karşı tarafa bakıyor çapraz bir açıda. Yani direkt izleyiciye bakmıyor. Göz göze gelemiyoruz.
Doğru.
E, bir şey de var aslında orada, bir asillik mi desem, hani böyle uzağa bakma durumu vardır ya.
Kesinlikle.
E, o da yansıtılmış e, ve başlığı var, evet.
Başlığı var. Yani en çok o dikkat çekiyor. Kalp şeklinde boynuzu andırıyor. Tam neyi sembolize ettiğini ben bilmiyorum.
Ve o şey desenler, dokular da var tam üstünde.
Evet.
Böyle bayağı çiçek desenleri sanırım, değil mi onlar?
Ve üzerinde böyle eşarp gibi bir şeyle arkadan beyaz bir parça geliyor.
Ya kes, kesinlikle böyle bir aslında şey gibi bayağı giyinmiş olması gerektiği gibi ama garip e, şeyler.
Tabii.
Ya burada direkt e, form gözümüze çarpıyor ve e, anlatılmak istenen zaten çok belli. Şimdi bir e, on beşinci yüzyılın ikinci çeyreği, ortalama on altıncı yüzyıl baz alırsak bu Kraliçe Elizabeth dönemi falanı da kapsıyor. Ve düşes dediğimiz zaman bir <clears throat> üstünlük olması gerekiyor. İşte ruhlar, onlar bunlar çok fazla şey olması gerekiyor ama burada her şeyi çıkarmış. Daha bir çıplak bir portre, portreyi tamamen çirkinleştirmiş ve burada çirkinleştirme öğesi olarak çok fazla erkeksi bir tavırda, yani çok fazla maskülen yapmış. Aynı zamanda kel bir formu var ve sadece oradaki döneme atıf olarak bulunan, arkasında bulunan yastık tarzı bir şey.
Yani çok çirkin. Çok çirkin. Bu ağız bölgesine mesela çok e, karakteristik katmış.
Ya burada biraz da şey, o biraz daha Darwin'i anımsıyorum ben burada, birazcık evrim teorisine, E, maymunlaştırmış çünkü.
Çok farklı bir bakış açısı bu ya.
Evet.
<laughs> Çok bilimsel oldu.
<laughs> Bülent hep öyle.
<laughs> Evet.
Evet.
Bülent hep öyle.
Maymunlaştırmış diyebiliriz. Evet, iğrenç bir şey bu ya.
Evet.
Hani aslında burada ben detaylarına gireyim sanat eserinin.
İğrenç yani.
Burada ilk başta dikkat edilmesini istenen şey o kalp şeklindeki başlığa dikkat çekmeye çalışmış sanatçımız. Yaşlı ve çekici olmayan birinin zenginlikle kurmaya çalıştığı bağ. Yani fark ettiyseniz tablo biraz üstten bakıyor. Böyle bir padişah gibi bir aslında poz var ama çok çirkin ve yaşlı birisi.
Bir
Ve çekici değil.
Evet.
tezatlık değil mi orada?
Evet evet. Ama çok da zengin böyle bir bağlantı kurmaya çalışılmış gibi duruyor. Bu tabloda aslında sanatçının en temelde odaklanmaya çalıştığı şeylerden birisi bu.
Ama ben bakışlarında o kadar bir yukarıdan bakma, bir aşağılama sezemedim. Sen sezdin mi?
Yok, bakışlarında bir alıklık var. Daha donukluk var.
Evet.
Evet, dediğin gibi o zaten dönemin yapısında e, gösteriş hem renkli hem de çok fazla süsle verilir. Ama burada komple onları atmış ve komple başlığa yönlendirmiş bunu. Diğer tarafı komple sade ve yalın bırakmış. O yüzden iyi olmuş çıkarması.
Bu yüzden dolayı. Çok
Bu tabloyu asar mısınız elinize?
asma. Görmek dahi istemem.
Neden?
Benim rahatsız etti. E, hiç hiç hoşlanmadım yani.
Anladım, tamam.
Bu adam niye hep böyle yatan çiftler çiziyor ya?
Tarzı bu. <laughs>
Evet, şimdi üçüncü tablomuzdayız arkadaşlar. Bir Kadının Üç Çağı bin dokuz yüz beş yılında Gustav Klimt tarafından yapılmış bir eserle karşı karşıyayız.
Evet.
Şimdi tekrardan sizin yorumlarınızı alalım. Ardından ben birkaç detaya gireceğim.
Sanatçının çok popüler bir eserine biraz benzeyen ve yatay formatta gibi görüyorum. Ee, orada iki kişi vardı ama galiba. Burada bir de çiftin çocuğu var. Erkek biraz daha böyle bir e, üzgün ve mutsuzmuş gibi bir hali var değil mi? Yani böyle bir şeye çok üzülüyormuş gibi ve biraz mesafeli duruyor.
Şimdi isminden yola çıkarak bir kadın üç çağı diyor. Bence burada e, erkek figür yok. Şimdi altta hamile hali var zannediyorum ki. Yüzü gözükmüyor.
Ha.
Eliyle tutmuş ve saçı kapamış. Aslında kendi de olabilir. Çünkü bir kadının üç çağı diyor. Belki çocukluk dönemini de kastediyor veya anne olduktan sonraki o süreci de kapsıyor olabilir. Yani aslında birden fazla bir şeyi iç içe geçirmiş de olabilir. E, bu Gustav Klimt'in zaten hani tarzı bu şekilde.
Çok iyi.
Arkada çok koyu bir leke var sol tarafta. E, aslında tam ortadan bölmemiş. E, üçte bir kuralı gibi aslında. Burada daha iki parça geniş dokular var. Bence güzel bir çalışma. Şey olarak da leke, e, doku.
Ben tabii evet çift zannetmiştim. Çocuğuyla beraber duran annenin kendisi mi diyorsun?
Evet, hamilelik dönemi diye yorumladım.
Hamilelik dönemi.
Burada çocukluk hali, gençlik hali ve yaşlı hali mevcut. Zaten isimden sonra birazcık canlanıyor tablo. Yani fikir veriyor bize. Ee, ismini duymadan görseydim ee, Belki de bir, bir, bir çağı e, yansıttığını düşünürdüm. Renkler bayağı canlı kullanılmış. Mavi ve sarı gold baskın halde. Yaşlı hali bayağı kötü vaziyette. Ben neden yorum yapamıyorum abi? Ben neden <laughs> çöktüm şu anda? Ben siz, sizin derken tükendim sanırım ben şu an. Bir hareketlilik mevcut bu insanların etrafında. Bu da döngüyü bence temsil ediyor. E, Hayatın akışını temsil ediyor. Çocuğu kucaklayan genç karakter e, olabildiğince şefkat dolu. Yaşlı haline bakacak olursak çok kendi halinde artık yaşam mücadelesi veriyor diye yorumluyorum ben. Daha hayat kaygısı, ne kadar vaktim kaldı sorularının e, olduğunu görüyorum bence. Ya da kıçımdan da uyduruyor olabilirim yani şu anda.
Ya bence burada yüz ifadeleri, mimikler bakmamız gereken en son şeylerden biri. Burada önemli olan bence renkler. Renklerle anlatmak istemiş. Mesela insan yaşını da bir, iki ya da üç parçaya bölecek olursak atıyorum blue çağı ya da altın çağı gibi adlandırabiliriz ve burada tam olarak bence ona atıf yapılmış. Ama biraz tezatlık da var. Mesela altın rengini kullandığı yerde aslında hayatının bittiği nokta.
Öyle olmuş. <laughs>
Sormak lazım. <laughs>
E tabii. <laughs> E tabii.
Evet, aslında aşağı yukarı doğru şeyler söylediniz. Tabii ki de sanatçı kim bilir belki kafasında neyle yaptı bunu biz de bilmiyoruz ama e, sanatçı burada bir kadının üç çağını gerçekten, yani bir kadın hem doğumdan ölümüne kadar olan e, aşamalarını yer etmiş. İhmal, huzursuzluk ve umutsuzluk aslında sırasıyla bu şekilde gidiyor. Ve burada sanatçının en temelde dokunmak istediği şey, yani hayat sonsuz olasılıklarla doluyu vurgulamak istemiş ama ben bunu böyle bir şey hiç anlamazdım. Siz anladınız mı?
Kesinlikle. Ben olasılık e, adına bir şey sezmedim.
Görmüyorum. Üç tane şey var zaten yani, değil mi?
Evet.
Evet.
Böyle daha fazla şey olmuş olsa belki yani o sonsuz olasılığı hissederdik ama bir kadın üç çağını...
O zaman kronolojik olarak yukarıdan aşağı mı görselde?
Evet, yukarıdan aşağı gidiyor ve aslında
Evet, aynen o şekilde.
Evet.
belki o mezar gibi düşünebilirsin aşağı doğru artık.
Tabii çünkü altta bir çökme var artık yani.
En son en çökme var artık aynen.
Ama hamileyse o zaman tabii olmuyor yani.
Ya ben hamile gibi olsa.
Öyleyse en üstteki kendi çocukluğu olur.
Yani aslında birden fazla bir şekilde yorumladık biz bunu ama cidden mantıklıymış şimdi sonucu da net görünce. Zaten kendiyle birlikte onu şey yapmış, hani kendi çocuğu gibi ama cidden üç evresi, kendi çocukluğu, en genç dönemi aslında veya o dönem ve en son çöküş dönemi.
Evet.
Evet, şimdi farklı bir sanat eseri var karşımızda. Sebze, Sebze Bahçıvanı bin beş yüz doksan.
Evet.
İsmini komik bir şekilde okumak istemiyorum arkadaşlar. Siz anladınız, ekrana verdim şu an. Ekranda gözüküyor isim.
Evet.
Evet, bu tabloyu sizden dinleyelim arkadaşlar.
Atalay, ben e, bu tabloda çok e, Yani az önce konuştuklarımız gibi çok çılgın bir şey görmedim açıkçası.
Hı hı.
Ee, ama belki ekrana yansıttığınız görüntüde onu da kullanırsınız. Ters çevrildiğinde bir silüet çıkıyor.
Evet. Ve bu bin beş yüz doksan yılında olan bir durum.
Aynen öyle. Yani ilgi çekici noktası bu olabilir. Çünkü e, biraz da özel ilgimizin olduğu bir alan. Yapay zeka. Yani bunu şu anda biz yapabiliyoruz. Belki de çoktandır yapılabiliyor ama standart insanların kullanımına ücretsiz olarak, online olarak yakın zamanda sunulmuş bir şey. Farklı objeler kullanılarak bir silüet ortaya çıkartabiliyorsun.
Ancak insanoğlu bunu çok çok evvelden zaten keşfetmiş böyle şeyleri.
beş yüz yıl önce yani neredeyse. Dolayısıyla bu anlamda etkileyici.
Evet, yani burada direkt iki olay. Sebze bahçıvanı direkt ismi zaten. Karakter olarak da güzel yansımış. Atıyorum sakal kısımları daha böyle pırasavari şeylerle, sebzelerle sanırım.
Hı hı.
Daha böyle uzun uzun. Yani karakteri yansıtacak sebzeleri tam yerine koymuş.
Burun biraz başarısız ama burun daha iyi olabilirmiş.
Yo, burun çok etkili bence.
Ee, biraz fazla etkili bir burun yani.
<laughs> Başarısı çok etkili.
Ee, çap ve uzunluk olarak biraz daha e, küçük olabilirmiş sanki ama
Evet, zaten açım şu an. Çok <laughs> kötü denk geldi üzerine. Ee, ama o çirkinliği tüm açlığımı yok etti diyebilir miyiz? Ben, ben biraz soğudum şu an.
O sebze seçimlerinden kaynaklı.
O sebzeleri yer misiniz?
Vejetaryen bir arkadaşmış sanırım. Bu arada vejetaryen bir arkadaşmış kısmını atalım, bence çok garip durur. <laughs> Bence yani. Neyse şimdi dönelim. Ya da derin.
Bence şöyle yorumlayayım. Bu tabloyu ters çevirmeseydiniz nasıl anlardınız? Önce öyle gidelim. Çünkü ters çevirme aslında eserde yok diye biliyorum.
Şu an düzken e, tabakta sebze görüyorum.
Daha çok natürmort havası vermeye çalışılmış.
Aynen.
bu kadar.
Güzel.
<laughs> Güzel çevir.
Anladın mı?
Aynen, yani güzel bir şekilde konumlandırılmış bir sebze yığını gibi bir şey
Bu se...
Şöleni.
diyebiliriz.
Biz uzun süredir sağlıklı beslenmiyoruz.
Yapılır.
<laughs>
Türlü yapabilirsin, kereviz yapabilirsin. Menemen falan diyormuşum, domates yok.
Peki menemen soğanlı mı soğansız mı?
Soğanlı.
Soğanlı.
Ters çevirdiğimiz aslında bir insan görüyoruz. Burada sanatçı e, meyvelerle mevsimleri temsil etmeye çalışmış en temelde. Ardından da bu kasenin cansızlığının bir canlılık, hareketsiz bir canlılık getirdiğini ifade etmek için ters çevrildiğinde aslında bir canlıya benzediğini, yani bir silüet ortaya çıktığını temel aldığını okuyoruz burada.
Yani cansızlığa tezat olarak ters çevirdiğinde canlılığı mı görüyoruz o zaman?
Evet. Ters çevrildiğinde ama tabii ki de burada bence en göz alıcı, en dikkat çekici detay yani bunun beş yüz yıl önce düşürülmüş olması gibi diyebiliriz.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunun bir zaten üslubu var. Bu üsluba göre yapılıyor aslında. Her şey kafasına göre ya da e, dağınık bir şekilde yerleştirilmiyor. Bunun cidden matematiği var. Bu üsluba da manyerist üslup ya da akım diyebiliriz. Bunun da en iyi örneklerini zaten bu sanatçı veriyor.
Evet, şimdi son eserimiz Oğlunu Yiyen Satürn. bin sekiz yüz yirmi üç yılında Francisco Goya tarafından yapılmış. Tekrar sizin yorumlarınızı alalım, ardından ben detaylara gireyim.
Hı hı. İsminden de anlaşılan bir eser görüyorum.
Biraz vahşi değil mi?
Ee, az önceki
İyi yemiş.
Birazcık, biraz dozu.
birazcık az önceki gibi bir hata gelmez herhalde. Çünkü eserin adında bu yedi kişinin Satürn'ün oğlu olduğunu <laughs> söylüyor.
Ya direkt olayı açıklıyor zaten.
Evet, eser kendini adıyla açıklamış.
Ha?
Tabii burada dehşet verici bir görüntü var tabii yani. Gerçek bir, bu bir fotoğraf değil sonuçta. Bir hayal ürünü. Ama reel olduğunu düşündüğümüzde dehşet verici bir şey var burada. Ee, bunun hikayesi ile ilgili az çok fikir sahibiyiz. Kendi oğluyla girdiği bir çatışma var. Özetle öyle söyleyeyim, sen devamını getir.
Ya bu
Çatışmanın sonucunda da fişini çekiyor aslında burada.
şimdi baktığın zaman e, baba figüründeki zaten olması gerekenden daha büyük ve çocuğu daha ufak. Yani burada aslında Satürn ve oğlunu yiyen Satürn olarak açıklıyorlar. Bu mitolojik bir olay. Burada reel olan aslında bence bu öfke ve korku, gözlerinde baya yani bir delirmişlik hali var. Bir çıldırmışlık hali var.
Evet.
Gözleri çok açık, e, yiyor ve vahşi bir durum.
Ve korku harbiden dediğin gibi.
Ve korku var, evet.
Çok net korkuyor.
Yani şimdi Francisco Goya aslında e, saray ressamı olarak geçiyor ve portreler yapıyor. Ve o o dönemde e, bu tarz şeyleri yaptığında savaş durumu halinde Fransa veya oradaki o dönemdeki savaşlardaki o vahşet, kan, şiddet, bunlardan ben etkilendiğini düşünüyorum. O yüzden direkt mitolojik bir olayı böyle resmetmiş. Bence duygu olarak bayağı etkili. Yani cidden bir harekete geçiriyor, bir tepki vermek istiyorsun.
Evet.
Bakıyorsun o gözleri, kaşları, o vahşet durumunu bayağı iyi yansıtmış diye düşünüyorum.
Gerçekten iyi. Evet.
Ya beni ürküttü sanırım. Ürktüm şu anda. Ee, arka taraf çok koyu. Ee, suratında bir kararsızlık görüyor musun? Ben bir kararsızlık yakaladım sanki. Yani bunu buna zorunda kalmış gibi bir açlıktan kaynaklı mı bunu yapmak zorunda kalmış? Yani burada aslında açlığa mı vurgu yapılıyor? Yoksa vahşiliğe mi vurgu yapılıyor? Çözemedim. Yani vahşilik aslında burada e, kasıtlı bir şekilde değil, zorunlu bir şekilde mi gerçekleşti? Yani elinde olmadan mı gerçekleşti?
Hmm.
Onu anlamaya çalışıyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Oradan Habil ve Kabil'e falan çıkar <laughs> çıkabiliriz bu arada.
<laughs> Abi ay tükürdüm.
Evet.
Goya bu arada zaten dark bir konsepti olan bir sanatçı. Ben severim eserleri. Çok korkutucu ya da şey gelmiyor bana. Çünkü dark bir yapıdayım ben de. Severim dark eserler.
Yani her soruda temel bilgisini <laughs> vurgu.
Ve renk ve renkler burada çok pastel kullanılmış. O yüzden aslında çok e, can alıcı bir noktada değil. Ve insanın aslında belki de Peri'nin de dediği gibi bir mağaradaysa ya da başka bir yerdeyse o imkansızlıkta artık neler yapabildiği, yani belki kendi oğlunu bile yersin gibi bir noktaya değinmiş olabilir.
Aynen. Bence doğru değindik, değil mi?
Evet, doğru bir şekilde değindiniz. Ben detaylara gireyim. Satürn Bir titan ve kendisi otoritede olmaktan hoşlanıyor. Ama gördüğünüz üzere otorite bağımlısı gibi duruyor aslında ve muhtemelen oğlu o otoriteyi tehdit ediyor bu noktada.
Hı hı.
En temel sebeplerden birisi buymuş sanatçının yansıtmak istediği.
Hı hı.
Otoriteyi tehdit eden oğlunu bir şekilde yok etmek istiyor ve bu otoriteyi kendisi sağlamak istiyor. Aslında sanatçı buna değinmek istemiş ve
Hı hı.
Ona zorunda hissediyor yani.
evet, yani zorunda ama bir de korkuyor yani. Hani en temelde burada zaten bir şey var. O acıkmış da olabilir. Yani en temelde belki de biraz acıktı yani. Evet, burada en beğendiğiniz eser hangisiydi?
Unuttum desem bir saniye. The Three Ages of a Woman. Kesinlikle bu sanırım.
Goya diyebilirim ya.
Goya'nın tablosu. Oğlunu yiyen Satürn'ü beğendin sen ben.
Oğlunu yiyen Satürn. Hı hı.
En çok sevdiğiniz eseri sormak istiyorum bu eserler arasında.
Ortak bir karar verelim mi Atalay?
Ortak kararsa ben direkt ortak kararı etkileyeceğim çünkü.
Tamam, şimdi sen söyle. Bence aynı fikirdeyiz.
Ben Francisco Goya diyorum.
Kesinlikle.
Ee, sebebini açıklıyor muyuz?
Tabii ki.
Açıklayabilirsin tabii, güzel olur.
Tamam. Ben çalışmalarımda figüratif yaklaşımla e, resimlerimi yapıyorum ve insan psikolojisi, o e, duygu durumu e, çok sevdiğim için, o konu üstünde bir şeyler yaptığım için beni etkileyen, zaten biliyordum o çalışmasını Francisco Goya'nın. Bence bayağı etkili dönemine göre de. Aralarında en sevdiğim eser oydu. Sen bir sebep sunmak ister misin Berkay?
Ee, ta- tarz olarak böyle bir yaklaşım yok tabii yani. Ben e, farklı bakıyorum konuya biliyorsun ama e, etkileyicilik anlamında açık ara şu kaç çalışma yaptık işte bu eserler arasında ben onu bire yazarım.
Yaşadık yani onu orada değil mi? Bak, bak <laughs> baktığımda yaşadım yani.
Ee, evet. Korktuğunu gözlerinden anladık vesaire. O yüzden Atalay'la bu anlamda aynı sayfadayız. Teşekkürler Atalay.
Biz teşekkür ederiz. <laughs>
Tam finalleme değil mi?
Aynen, aynen. Kameraya bakarak.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür edelim mi?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz mutlu oluruz, seviniriz. Ee, YouTube kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu kadar. That's it.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bunda tempo düşük oldu ama ya.
Hı, ama garip yani.
Abi bu yorum zaten.
Aynen öyle gülmeli eğlenmeli değil ya.
Bir şey değil yani.
Haha nasıl yiyor falan. <laughs> Bir olmaz yani.
Tamam, güldük işte.
Satürn oğlum nasıl yemiş?
<laughs> Evet evet.
Bak bak kolunu koparıyorum. <laughs>